Don't touch anything metal.
Bak bak bak.
No. Dude, you can. Dude, don't go go outside.
Ah siktir.
Yeah, no, that like hit something, babe. I feel that in me.
Dur dur. Dur dur. Vur.
Oy.
Abi bu nedir ya?
Aha, Thanos parmağını şıklattı.
Bir şey söyleyeceğim yani doğa ile nasıl mücadele edilemeyeceğinin kanıtı bunlar. Haftaya cumartesi TaleWorlds developerları ile söyleşimiz olacak. Konuk olmak ister misiniz demiş Rumil. Konuşuruz. Yalnız sıkı eleştirilerim olur multiplayer kısmına. Kavga etmeyelim. <laughs> Oha!
Ay.
Ah siktir.
Dayı hissetti herhalde.
Yalnız. Ya bak ne yapıyorsun sen?
Kıl payı.
Hayır hayır olmasın öyle bir şey olmasın.
Evet direkt ağaca vuruyor ya.
أنا أسوار ما شاء الله. أنا أسوار ما شاء الله. أنا
Siktir.
يا بالهم بالا.
<laughs> Aynen geri geldi. <laughs> Aynen geri geldi. Neyse akşam alırım ya.
<laughs>
Bir yandan da şemsiyeyi tutuyor bak hala içeride bile. Adamın şeyi, adamın düzeni bozuldu ya.
Şoka
Bak o psikolojik kafama düşmesin diye gene kafasını alıyor bak. <laughs>
It's gonna rain.
Oha!
Oha.
Bu nerede abi? Bir bölgede çok düşüyordu böyle evlerin çatısına falan.
Oğlum dur dur bir dakika, şunu yakalamamız lazım.
Neredeydi acaba?
Önüne düştü oğlum.
Evet, önüne düştü.
It's gonna rain.
Geliyor. Burada. Hiç, hiçbir bok göremedik ama.
Çok anlık gelmiş ya.
Evet evet. Görüyor musun? Mermi gibi oğlum. Ya yavaşlatmayı ben de biliyorum.
Oh my God. That is a pigeon?
Hayda. Kuşu vurmuşlar.
I don't know if it hit the pigeon or if the pigeon's as scared as I am.
Acaba elektrik teline mi takıldı?
We'll figure it out.
Elektrik direğine vurdu herhalde sanırım onu ya.
Oy.
Oh, siktir.
Mal oldu.
Oha! <laughs> Oğlum yanı başına düşmüş.
Oy.
Ya her şey çok yolunda, dans ediyorlar ya.
Where we have the galaxy pizza.
Dur dur. Bak görüyor musun ağacı? Bak bak.
Oo.
Komple ucundan altına kadar almış.
Yakaladın gene ha.
Evet.
Dur dur. Vur. Vur. Ay.
Uf.
İnanılmaz bir şey.
Arkadaşlar yeni lüks evim, arabalarımı yeni aldım. Çok mutlu bir hayat yaşıyoruz.
Adamın o anlık tepkisi.
<laughs> Bayağı eve girdi lan herif.
Kapıyı
<laughs> Kapıyı kilitledi. <laughs> Tehlikeli.
Çok şey ya, korkunç.
TikTok'un zengin çocuklarına tepki nedir abi?
Yaren. Öncelikle hoş geldin, sefa getirdin.
Dur ya şeylere devam edelim. Ben onlara şu an takıldım. Kötü bir gün mü ha?